Arkadaşlar, bu videoda önemli bir şeyler konuşacağım. Şimdi öncelikle kanalıma abone olup like atarsanız çok iyi olur. Bu videoda korona ile ilgili basit şeyler. 14 kurallardan biri. Şimdi doktorlar dediği gibi arkadaşlar, dışarı çıkmak çok tehlikeli. Dışarı çıkmanız gerekirse de maskeyle çıkmalısınız. Belki özel kıyafetleriniz varsa belki onları da giyebilirsiniz. Arkadaşlar, bu video çok kısa olacak. Bir dakika olacak. Şimdi arkadaşlar, maskelerinizi takarak çıkın dışarı. Zaten sizin çıkmanız kötü olur. Anneniz babalarınız çıkması daha mantıklı. Arkadaşlar, şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Canlı yayınları sonra yapmaya başlayacağım. Canlı yayınlar için videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu videodan bu kadardı. Kısa olacağını söylemiştim. Bye bye.